Ha. Hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simulator'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya bu ne? <laughs> Abucuk kuyruk. Kafanı vurdum. Ne bakıyorsun lan? Ha? Kıskandın mı? Ay. <laughs> Oo, para vermiş bize. İşe git bakayım. Bayıldı. Ama gene devam edeceğiz. Al bir tane yemeğiniz var. Ananız adım. Önceki bölümde demişsiniz ki çok kumar oynuyorsun kardeş. Oynamayıptır demişsiniz. Oynamayacağım. Kimseye de sataşmayacağım. Ben kendi... Lan kalk. Kalk lan. Git hırsız. Sen de git lan. Uf, en son ikinci bir... Ne oldu lan, bu niye düşmüş? Tamam. Şimdi elektrikleri aç. Otur. Oraya hemen bir kontrol yapacağım. Tamam, akıyor. Oh. Açılsın bakalım. En son ne almıştık? Bir kumar oynayak ya. <laughs> Sadece bir. Lütfen. <laughs> Ananı satayım. Oy. Ananı satayım ya. Ay, delireceğim. Aa, aa, kalbim, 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 kalbim. Oh. Ya bir bekle ya. <laughs> Açayım bir dakika bekle. Arkadaşlar hadi. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel bir gel şuraya gel bak. Burada seni hop bir vur bakayım. Oo, dilenci abimize vurursun ha. Sen gel gel. Gel Michael Jackson. 9 liramı ver.
Allah!
Allah! Gir bakayım gir. Senin kasada güzel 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 143 5. Oğlum biz çoğalttık, ne yaptık, bir şey yaptık. Eşek. Sınırsız açtım. Bu arada Hadi bir. Onu nasıl satayım? Ay, ilk düşünceler önemli. Yes! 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 İki tane varmış. Arkadaşlar yani zengin olduk. Anlarsınız ya. Hemen şöyle adamlar bana diyordu ki klima yok, eşek herif bir klima al ya. Aldım. Mutlu oldunuz mu? <laughs> Bilmiyorum, konsol şeyini alayım be. Konsol var bak. Game console. Zaman zaman zingo <laughs> zingo. Love game. Aa, oyun alacaktık. Oyun oyun. Evet, bunu bana söylemişsiniz. Steam diyorsun. Neler var? <gasps> Fortnite var. Oo, Among Us var. Futbol oyunu alalım, adamlar oynasın. Bir de Fortnite alalım. Kaçtı mı lan o? Sıkıntılı herif. Hadi ya deve. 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 Heh. Deve gelsene lan. Şu patlatır falan. Deve. Bırak klimamı. Tamam. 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 <laughs> Tamam tamam. Şimdi oturalım. 558. Bakayım ne? İnternet kafe değil. Boktan bir kafe. Oyun yok. Ya kardeşim o iki tane oyun aldım. Zaten parayı ödemeyen bu. Eşek. Bağlı hoparlörler buna. Oo, Spotify falan var. Çalışan var. 3600. Üye. Mutlak geri yok edici. Sen o kadar oyun tamam mı? Sonra da lan vur. Gel gel gel. Gel. Zenci. Ananı pardon. Pardon. Otururken dövemez. Dövermiş. O dayı git. <laughs> Paramı geri aldım aslında. Hanımefendi kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. 500'ü. İğrenç bir yer. Vay paşam. Neymiş? İğrençmiş. Aynen kardeşim. Sizin gibiler parayı ödemediği için iğrenç oluyor ha. Konsolumuz bu olsun.
Zaman zaman zingo. Para yok ki ya. İki tane bunu alak. Sandalye alak. Şundan. Götür. Ne alacak? Oo, onu satıyor. 650. 1500 ediyor. Bizim hayaller. Uzatıyor. Bekle uzatayım. Şimdi kumarda parayı yesek mi ya? <laughs> Dur bakayım. Arkadaşlar bir arkanıza baksanıza ya, bakmayın be. Bir bakmasanıza. Ananı satayım. Allah. Ay çok tatlı. Ananı satayım. Abi bu ne ya? <laughs> Para gitti. Çok acı. Hile çağın, hile çağın. <laughs> Canım acıyor, canım acıyor şu an. Kalbim sıkışıyor. Bor parayı çıkartacağız ha. Woohoo! Woohoo! Son bir tane açıyorum. Bunu satayım. Ya ben bunu sevebiliyorum ya. Hangisi? İlk düşünce. Aa. Aa. Oh yes. Tamam tamam. Bu arada kaçtı bizim şey? Hayaller. Hayallerimi. Bak hayallerimi nasıl aldım? Hayallerim kırılaydı. Yine kırıladı. Neyse.
Ha.
Bak ne yapıyor? Eşek herif. Gelen geçen kaçıyor. Biz malız ya. Aynen malız değil mi? Malız değil mi? Ha tipsiz. Eşek 300 dolarımı çalıyordu. Ben malım. Sopa alacağım mala. Bir daha sopayı böyle koyacağım ha. Daha güzel kızlar Oğlum. <laughs> Kızlar gelse ben. <laughs> Şimdi ah ellerim kırılaydı diyorum. Zama zor. Zama zama zingoz. Ne oluyor lan? Havlama hav hav. 184'lük alalım. Paramız çok yani. Nasıl ya? Ekleme de. Geri gel. Koltuk.
281'lik. Ya paramız çok ya zaten. Biraz iyi konsol alak ki iyi kişiler gelsin. Şundan 1600'e. Tamam. Kanka kalk ya. Para gidecek başına. Ne ya? Tabii ki. Oğlum map'i gezeceğim. Hiç gezmedim. Yemek kaçma. Bak sen güzel bir ahlaklı bir kadına benziyorsun. Bir de ne diyor ya bu kesin kadın. Bu arada temizliğimizi yapalım tabii. Biz temiz bir işletmeyiz. Ananı satayım. Mouse nerede? Aa! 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 Hatırlayanlar var mı lan? <laughs> Hadi be deve sağ olasın. Hatırlayanlar varsa var ya. Helal ya. <laughs> Ben de diyorum diye çalışmıyor burada kimse gelmiyor ya. Teker teker çalışalım şöyle. İyi televizyonumuza bak. Havlama! Ha kızım. Gel bakayım. Ofis. Aynen havlama. Evi yeri uyutma var mı? Bu daha... Bir dakika lan. Daha deminki kaçtı. Ay ya. Tamam bu da açık artık. Üçüncü. Artı 725 liramıza da nerede yeriz? Saat 1'den sonra yeni müşteri gelmez. Saat kaç abi? Saat 1. Saat ne kadar hızlı geçiyor. Hayır. Kim oyunları oynayan var mı? Niye? Zaten parayı kaçan da oydu. Ben unuttum onu ya. Oo. Scanner. Premium aldık ha. Aynen. Premium'uz. Premium kullanıyor be. Hadi bir şey oynayak ya. Kardeşim uzatma yok diyoruz ya.
Gördüm, gördüm, gördüm. Ya bu değil, rahat rahat yürü. Gel lan gel. Beni mi döveceksin sen? Ha. <laughs> Beni mi bitireceksin? Oo. Ha? Havalı kız. Gel bakayım. Aa, neymiş 25 parayı vermeyeni. Sokakta düşürüp döverlermiş. Şurada yer geçmiyor. Kanka kalk be artık ya. Uzatmaktı. Yerler çok kötü ya. Kaç sefer dinliyorum. Temizlerim seni. Bakayım ne demiş. Ne boktan bir yer. Parayı ödeme sonra boktan bir yer. Ne güzel ya. Dur bakayım. Kawaii ne mesela? Saçma gibi oyunlar. Al işte bayıldı adam da gider şimdi anasını. Hey! Hey! What the fuck? <laughs> Hayır. Bu çocuk sarışındı la. Stop Wars. Bir dakika lan, savaşta durma yazıyor. Ha, Stop Star Wars. O sen de shop mu? Git lan işe. Sen de git işe. Eve para getirmeyeni döverim ha. Alın yemek de koyayım size. Yersiniz. O çocuğa vermek. O çocuk. <laughs> O zaman. Evet. Asansör bindik. Lan! Ya oğlum bir de Nokia cihaz getirmiş. Ben ne okulum o? Var bizim dükkan açık. Onu bir kapatıp gezelim. Gençler açmıyorum. İlk defa Çağan abiniz parayı küçük gördü. Hayır hayır. Oğlum. Dükkan kapalı. Kalk kalk git. Dükkan kapalı abi. İşimiz var. Şimdi. Bu ne lan? Roblox diye bir şey var ya, ondaki köpekte. Buradan bir ara sokak var. Dur, yanlış bir şey açık.
Oo, bekle bekle. Ananı satayım. Kırmızıya 100 bastım la. Yanlışlıkla bastım. Kaç mı? Yok ya, 100 liramı vermem abi. Orası ileriki videonun konusu. Git at yarışına ver ama. Oo, ne? İkinci elci mi bu? Ne bu? Aa, bu şey değil mi? Neyse. Abi ben şunu... Acaba dilenciye vererek aldım bunu. I'ya bastım. Ha, sırt çantam yok ki benim. Çüş. Aldık, Allahu Ekber. Bunu şeye vereceğiz, dilenciye. Oraya ya Allah'ım sala. Gittim kumar oynadım. Kırmızı yanarsa şuna bassın bir 100 de. Umarım. Bir bakıyorum böyle. 200 100. Dükkan açık beyler. Ay bu olsun. Güzelmiş. Kedi dur. Kedi. Yalama oraya. Komut buraları bilmiyorum. Ne o ya? Ne var? Allah. <laughs> Yok yani. İğrenç bir oyun. Kumar oynasam daha çok. Hadi be. Hadi gelsin. Niye boktan kafe kardeşim? Bak. İğrenç bir yer. Ne boktan yer ne boktan. İnternet kafe boktan kafe yok. Bunu aldık. Ama kardeşim adamlar demiyor ki ya bu yok.
Ah,
O yüzden Ben abi bak adam klima istedi. Yaptım. Oyun istedi. Yaptım. Ben daha ne yapayım? Bu klima için ben hapis yattım. Oo, arka planımız gelmiş ha. Elektrik falan. Ha. Dilenci bekle la, paranı vereceğim. O oğlum adam sonradan bayıldı. <laughs> Aa, bu şey varmış. Nerede? Yerin yerini falan değiştirebiliyor musunuz? Nereden abi?
Lan. CMD. Bu arada oyundan gelmedi. <laughs> Dur öyle dakika bulmaya. Ya ya. Aa, terörist bilgisayarı yaptı. Lan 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 lan. Oğlum seni. Sen. Salak herif. Sen çık bir, çık bir. Seni öyle bir döveceğim ki. Yerden yarını. Kalk sen bir kalk. Kalkıyor musun? Kalk. Sen bir kalk. Kirletmişsiniz her yere. Bir bakmadık diye. Bir de parayı ödüyor en azından. Kaç veriyorum bakayım. Oğlum sen mal mısın? Gel gel dışarı gel dışarı. Sen mal mısın? Niye kardeşim? Sen beni mi döveceksin ha? Bir de bu da kaçsın. Gel lan buraya. Beyler yardım yok mu? Birbirine mi vurdu lan? Ananı satayım. Ananı mal. Ah, ben nasıl girdim ya? Sınırsız. Bakalım ne demiş. Bir dahaki sefer parfümle. Bok gibi ananı satayım. Haklı adam haklı. Adam haklı. Çok bayağı haklı. Of of. Beyler parfüm parfüm. Pardon pardon. Çok çok özür dilerim. Bu benim sorunum. Bu benim sorunum. Maç kaybetmesin. Zemin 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 nerede zemin? Oo, bu ne? Duvar boyası. Ben duvar istemiyorum. Ha ha ha. Zemin. Benim en önem verdiğim şey zemindir abim. Bak bu çok güzel. Bakıyoruz. Ben bunu almadım ki. Sen nereye kaçıyorsun? O kadar oynadık. Bak saygımla adama vurmamak için sana vurmadım. Ama sen git kaç değil mi? Bu hep bu kızlardan. Ans. Gel buraya. Gel bir daha vur. Hadi. Oo. Ama beni yenemezsin. Ha. Ya gençler bekleyin lan. Sopa alıp geldim. Ne oldu? 30 izleyelim izleyelim. Ama şuradan bir sopa alacağım. Oğlum seni bununla döveceğim lan. Geliyorum bekle. Dilenci. Dilenci. Al. Ne dedi okuyamadım.
What? Bomba koydu. Ama şimdi değil. Kaçtı mı?
Oh, no.
Gençler izlemeye gidiyorum. Bekleyin ya. Bir dakika bekleyin. Hadi kırmızım. Üçlüm. Hadi 3 numaram. Bu mu kazandı? Kırmızım koş hadi koş. Geleceğim geri. Aa eyvallah kral. Kaçmam lazım.
Oh, ho.
Oh, tamam. Açtım. Şimdi tavanlar. Duvar. Duvarı yapalım ya.
Oh, ho.
Çok güzel olur mu? Vallahi yaptım. LED diyor.
I don't want
1 lira mı LED? Çüş. Açtım.
Evet.
Tamam abi mis gibi şey oldu.
Hello.
Beyler ortama bir hava katmadık mı? Bir dakika bir dakika. Fortnite oynuyor adam. Çekil lan. Yes! Para! Paramı ver! Paramı ver! Para? Orada yemek hiç yok ya. Yemek mi? Burada kazandık ha. Eyvallah sağ olasın.
First.
İyi günler. Kirli evet. Çok kirli. Çok kişi demek çok kirli demek. Hatta şu andaki adam kirlilikten geberdim ettim falan da yazmış olabilir. Zemin çok garip oldu. Tertemiz oldu da biri öyle bir yere basmış ki. Kimse ha şuraya bas. Dedim ya ablama ya. Tabii ki. Saat 22 kapatmak üzere. Diyor ki önermem. Eğlenceli bir yer buranın sahibi 100 MS gibi masayı 5 dakika.
Huh?
Senin lan. O daha iyi yeri ben biraz sonra çatışat yapacağım. Bir daha gelmeyin arkadaşlar. Dolu. Patlatacağım onu. Patlatacağım. Hepinizi patlatacağım. Sen bir çık dükkandan şimdi. Ya dayak yiyorsun ya.
Oğlum ya, bak kadına saygı. Gel gel seni de döveceğim ama. Sakın. Ne ya? Lan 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 lan. Woohoo! Nasıl aldım ama? Şimdi dur dur şimdi dur dur. Zaten bir yetenek yeri açtım. Nasıl açtım? X'le açtım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Daha sert yumruklar. Evet evet. Kafa için de anam ya. Abi punch 2 yapalım. Şunu da o kadar yumruk. Yetenekte ne var? Enerji. Kuvvet. Kuvvet. Hadi bakayım. Bir daha kaçın da göreyim ha. <sighs> Hadi beyler sizi bekliyoruz ha. Şu adama da yeni gelmiş mi bir bak. Açmayacağım ha. Sende var mı sopa kardeş? İyi. Hı. Eline sağlık. Karın göz sen kaldın. Sen de kaç lan. Hadi. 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 Lan, lan bak. Ananı. <gasps> Aa, kedi çıkmak istiyordu. Onu şey yapacaktım. Aa, dolandırıldık ya. Bu ne ya? Kapa ya. Kapa dükkan. Gidiyorum ya. <laughs> İkinci kat. Niye gittiğimizi biliyorsunuz. Ha, 24. 2. Lay la lay la lay. Ay ne kadar güzel bir yermiş. Nereye yerleştireyim lan? Ha, ne kadar da güzel. Ha ha ha. Sus la.
Görüşürüz kardeş. Ben bir dahaki sefere geleceğim buraya. Ama ne için geleceğim? Dilenci. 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 Size ver. Dilenci. Oo! Oha ya. Çok iyi. Küçük müçük. Güzel o. Yeniliyor mu burası? Oha, dilenci oradan geçiyor. Ne? O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Zaten bayıldık. Görüşürüz. Bay bay.